Bugün normalde vlog çekmeye başlayacaktım direkt. Şeye gidecektik. Burada bir Harry Potter temalı bir kafe açılmış. Ama çok güzel. Yani tam bir Harry Potter temalı bir kafe. Ama pazartesi günleri kapalıymış.
Evet, normalde barışmamızı orada kutlayacaktık. Kutlayamadık.
Ne barışması?
Küstük.
Ne barış? Arkadaşlarınız sizden kaç kilometre?
600.
600 kilometre uzağa taşınırsa küsüyormuşsunuz. Otomatik olarak arkadaşlığınız düşüyormuş. O yüzden bizimki de düşmüştü. Şimdi tekrardan yanıma geldiği için tekrardan arkadaşlığımızı kutlayacaktık. Ama kutlayamadık. Ama bence ben güzel beğendim burayı. Daha güzel bir kafe bulduk.
Çok güzel kokuyor.
Evet değil mi? Böyle çok böyle yoğun da bir kokusu var.
Evet.
Çok şaşkınım yani bu kadar yoğun bir kokusu olmasına. Öyle. Neyse bizimle bir gün geçireceksiniz siz de. Şimdi birazcık yürüyüş yapmaya çıktık kafeden. Ve harika bir manzara var, size göstereceğim birazdan. Burada biraz yürüyüş yaptıktan sonra çok önemli bir şey yapmaya gideceğiz. Benim kulaklarımı deldireceğiz bugün. Normalde ne zamandı? İşte ilkokul ya da ortaokulun başlarında kulağımı deldirmiştik. Ama sonradan ben beğenmedim kulağımın delinikliğini. Bir tanesi çok yukarıda, bir tanesi biraz daha aşağıda gibi görünüyordu. O yüzden hoşuma gitmemişti. O zamanlar da böyle çok küpe takma gibi bir hevesim olmadığından dolayı da küpe de takmıyordum. Sonra kapandı gitti. Ama şimdi <laughs> küpe takmamı gerektirecek bir etkinliğe katılacağım. <laughs> Yani böyle bir etkinlik, hani giyeceğim kıyafetten dolayı böyle bir şey olması gerekiyor. O yüzden bugün kulağımı deldireceğiz. Size bir bilgi vermeye geldim. Eczaneler artık kulak delmiyormuş. Ve bu bilgi beni çok yıktı. Bir sürü eczaneye girdik. Yani kimse de şey demiyor. Hani ilk girdiğimiz eczane de demedi. Sonraki de demedi. Yani böyle hani artık eczaneler kulak delmiyor. Böyle bir şey var falan filan da demiyor. Böyle sanki ben böyle ayıp bir şey sormuşum gibi tepki veriyorlar. Böyle giriyorum, hani kulak deliyor musunuz diyoruz. Diyorlar ki böyle utana sıkıla hayır falan yapıyorlar. Sonra işte ilk girdiğimiz yerde bir tanesi dedi ki hani belki şurası deliyordur. Sonra nereye gittik? Yok artık delmiyoruz falan yaptı. Sonra artık üçüncüye girdiğimizde dedik ki hani bu yasak mı geldi? Böyle bir şey mi var? Niye hani böyle tepki veriyorsunuz? Çünkü çok böyle özellikle ikinci girdiğimizde kadın gerçekten sanki ondan böyle madde falan istemişim gibi tepki verdi. Çok saçmaydı.
Sonra işte üçüncü girdiğimiz yerde sorduk, dediler ki evet böyle bir yönetmelik geldi. O yüzden kulak delmiyoruz, yasak. Ama hani siz bir yine de bir sorun falan dediler. Sonra biz yoldaki birkaç yere daha sorduk ve onlar da delmediklerini söylediler. En son artık son girdiğimiz yerde neyse ki kadın daha biz hiçbir şey söylemeden ve sormadan dedi ki hani yasak artık. Hani eczaneler delmiyor falan filan dedi. Buna da yasak olması bana çok saçma geldi. Yani eczaneler ne bileyim onlar delmiyor. Yani en steril ortam orası gibi geldi. Hani ben de eczanede deldirmek istedim. Çünkü en azından gerçekten steriliteye dikkat edeceklerini düşündüğümden dolayı herhangi bir işte enfeksiyon vesaire riski olmaz gibisinden düşünmüştüm. Niye ellerinden bu hakları almışlar bilmiyorum. Öyle. O yüzden bugünkü ikinci fail'ımız. Harry Potter kafesine gidecektik. Gidemedik. Pazartesileri kapalı oluyormuş. Eczaneler artık kulak delmiyormuş. Şimdi Just Dance'e gideceğiz. Hani gittiğimiz yerde normalde Just Dance var, yapılıyor değil mi?
Evet.
Hani gittiğimizde bize derlerse ki artık Just Dance yapılmıyor burada, şaşırmam gerçekten yani. Öyle bir şanssız günümdeyim. Ve bence bu benden kaynaklanıyor, senden kaynaklanmıyor. Çünkü bütün bu planların hepsini ben yaptım.
Just Dance'ı ben yaptım.
Ama o yüzden Just Dance olacak. Ondan sonra sushi yemeye gideceğiz. Bak kesin sushici kapandı. Ama daha geçen gün Roziler gitmiş yani. Biliyorum açık.
Belki o günden bugüne
O günden bugüne kapandıysa gerçekten orası da.
teftiş gelmiş, <laughs> zehirlenmiş benim.
Zaten öyleyse yemeyelim, gitmeyelim yani. Orası benim çok güvendiğim bir sushici. Orası böyle bir şey yaparsa çok yıkılırım. Öyle. Şimdi Just Dance'e gidiyoruz. Yürümeyelim.
300 metre.
Oranın önüne koyalım.
Ya koyamazsak?
Tamam. Seveceğim sadece. Gitme. Dövüşeceğiz ben seninle. Tahmin edin geldiğimiz yerde neyi kaldırmışlar? Just Dance'i. Yani şaka gibi artık. Yani bizim bugünkü şanssızlığımız bilmiyorum yani neyden kaynaklandığına emin değilim ama çok kötü. Şok içindeyim. Artık şey dedim hani sushiciye gitmeden önce kontrol edeceğiz yani. Açık mı? Gerçekten var mı? Bir anda kapattılar mı? İflas mı ettiler hani? Bunu kesinlikle kontrol edip gitmemiz gerekiyor artık. Bugünkü bir tane bile planımız gerçekleşmedi. Şu an gideceğimiz sushici gerçekten açık mı değil mi? <laughs> Bu sefer önceden bakmayı akıl ettik. Açık mıymış?
Açık görünüyor.
<laughs> İnşallah. Biz gidene kadar başına bir şey gelmezse. Hadi gidelim.
Burası kapanmamış. O yüzden mutluyum. Çünkü sushi yemeye geldik. Psycho. Psycho. Çok komik görünüyorsun biliyor musun?
Su kırmızı kırmızı olduğum için utandım.
Turuncusun hatta, kırmızı değil.
O da olur. Utandım.
<laughs> Utandın mı? Ego yap bakayım.
Ne? Ha.
Video kapatmaya geldik.
Evet. Sizinle olan günümüzün sonuna geldik.
Evet. Ve bir daha bu şahısla bir sene sonra falan vlog çekeceğiz büyük ihtimalle.
Belki.
<laughs> Ne demek?
<laughs> Bakarız.
Bakarız. <laughs> Evet. Bir sonraki birlikte videomuz 2026'da olacak. O yüzden kendisine
Tabii bir Bursa vlogu gelmezse.
gelmeyecek. <laughs> Gelmeyecek.
Gelmiyormuş.
<laughs> Yani gelse bile ta 2025 Aralık falan.
<laughs>
Kasım, Aralık. O civarlarda olabilir. Ama o zamana kadar bir daha birbirimizi görmeyeceğiz. <laughs> Evet, öyleyim.
Çok kötüsün.
Tamam, gidiyoruz. Bu böyle bir videoydu. Bu büyük ihtimal çok kısa bir video oldu bu arada.
Şey, Reels olur belki.
Hayır, Reels olmaz.
<laughs> Kısa.
Dümdüz video olur ama kısa olur ama olsun. Ben ne koyarsam severler, izlerler o yüzden.
Bir de ben varım. Sevmeyecekler mi yani?
<laughs> Aa, evet.
Burada kaç?
Aa, keşke piknik yapsaydık. Birisi vardı. Bilmiyorum, eğer hala benim videolarımı izliyorsan. Adını hatırlamıyorum senin.
Aa!
Ama biz şeye gittiğimizde, Mr. D'ye gittiğimizde işte şey diye yorum yapmıştı. Piknik örtüsüyle birlikte bir vlog gelir mi? İşte ikinizin vibe'ını çok beğendim falan filan diye. Böyle bir video gelmişti. Böyle bir video gelmemişti. Böyle bir yorum gelmişti.
Ben o kişinin adını yazdım mı acaba kafamda bir yere?
Neydi? Bana maymuna benziyorsun diyen kızın adı hala kafanda mı?
Ya ben o kızın adını unuttum.
<laughs>
Hayır. Ama Darks 5566 mı? Blacks 5566 mı? Öyle biri vardı. Kafamda onu not etmişim.
Şeyma mıydı ya? Böyle Şeymalı şevvalli bir şeymiş gibi hatırlıyorum o kızı. Neyse. Her neyse, eğer çok dağıldık konuyu. <laughs> Evet, eğer o kişi izliyorsa hala videolarımı. Bugün hava çok soğuktu. Aşırı soğuktu yani. <laughs> Hiçbir şekilde hiçbir yerde piknik yapamazdık. O yüzden özür dilerim. Piknik yapmadığımız için bu etkinliği başka zamanlara <laughs> erteliyoruz.
Onu Bursa'da yapacakmışız.
Bursa'da piknik yapacak yer yoktur.
Var, Bursa çok güzel piknik parkları bulunduruyor.
<laughs> Piknik park. Başka bir şey olmadığı için piknik parkı yapmışlar. <laughs> Neyse. Tamam, artık gidiyoruz. Bay bay de. Kapanışı sen yap bugün.
Bye bye.